Şimdi size bir sorum var arkadaşlar. bin sekiz yüz seksen yılından bugüne yaşanan en sıcak yıl hangisiydi? İklimle ilgili haberleri takip edenler rahatlıkla hatırlayacaktır. Çünkü bizden o kadar da uzak olmayan bir yıl cevap iki bin on altı. Son yüz otuz sekiz yılın en sıcak geçen yılıydı. Peki en sıcak geçen ikinci yıl iki bin on beş. Üçüncü yıl iki bin on yedi ve içinde bulunduğumuz iki bin on sekiz yılı da bu listeye büyük bir ihtimalle dördüncü en sıcak yıl olarak geçecek. Size global ısınmanın ne kadar gerçek olduğunu ispat etmeye çalışmıyorum. Sorunun ne kadar hızlı büyüdüğünü hatırlatmak istiyorum.
Winter's coming.
Bilim insanları bunu uzunca bir süreden beri söylüyorlardı ama iş öyle bir noktaya geldi ki geçtiğimiz pazartesi günü sekiz Ekim'de yeni bir rapor yayınladılar. yedi yüz sayfalık bir rapor. Tabii ben bu raporun hepsini bastırmadım. Sadece kapağını bastırdım. Sonuçta kağıt da o kadar ucuz değil bugünlerde. Ama yine de ben size raporun nasıl hazırlandığını söyleyeyim. Uluslararası bir kurul kırk ülkeden yüz otuz üç yazarın katkısıyla altı binden fazla bilimsel araştırmayı inceleyerek hazırlamışlar bu raporu ve daha sonra da bulgularını bin bilim insanına teyit ettirmişler. Sonuç
Winter is coming.
bir buçuk santigrat derece global ısınma başlıklı bu rapor. Şimdi kulağa pek de öyle yüksek gelmiyor değil mi bu bir buçuk derece? Aslına bakarsanız şu anda bu bir buçuk dereceden de az, bir derece civarında. Geçtiğimiz yüzyılda, son bir yüzyılda dünyanın ortalama sıcaklığı sadece bir santigrat derececik yükseldi. Ama grafiğe dikkatli bakarsanız bunun yarım derecelik kısmının son otuz yılda gerçekleştiğini göreceksiniz. Ve bu gidişle iki bin otuz yılına kadar on iki yıl içinde yine her geçen yıl yeni bir en sıcak yıl rekoru kırılmaya devam edecek ve ortalama sıcaklık yarım derece daha yükselecek. Şimdi burada kısa bir ara verip grafikleri kurbağalara, tavşanlara ve bize bağlayacağım. Biliyorsunuz bir kurbağayı kaynayan suyla dolu bir kovanın içine atarsanız kendisini kurtarmak için doğal olarak oradan sıçrayıp kaçar. Ama onu soğuk bir suya koyup suyu da azar azar ısıtmaya başlarsanız o bu değişimi fark edemeden haşlanıp ölür. İşte dünyamız da bu kova gibi yavaş yavaş ısınıyor ve bunu fark edebilmek için böyle grafiklere bakmaya ihtiyacımız var. Üstelik sadece dünyamız değil, hayatlarımız, kişisel dünyalarımız da birer kova gibi ve kendi hayatımızın gidişatına da bu şekilde geniş perspektifli olarak bakabilmeyi öğrenmemiz lazım. Çünkü küresel ısınma var olduğu gibi kişisel ısınma da söz konusu olabilir. Ne yapıyorum ben? Herhangi bir konudaki grafiğim ne alemde? Ve en önemlisi bu gidişle nereye varacak? Gelecek projeksiyonum ne? Peki bu projeksiyondan memnun değilsem ne gibi önlemler alabilirim? Kişisel olarak geri dönülemeyecek bir noktam var mı?
Suyumun kaynama noktası. Bakın, kendi kişisel hayatınızın grafiklerini maalesef böyle bilim insanlarından oluşan kurullar toplanıp oturup oluşturamaz. Ve siz de oturup oluşturmazsanız gereken önlemleri alamazsınız. Hayatınız parmaklarınızın ucundan akıp gidiverir. Ha tabii bazen grafik oluşturmak da yetmez. Bilim insanları global iklim değişikliği nedeniyle grafik üstüne grafik yayınlıyorlar da ne oluyor? Gidişat aynı. Atmosfere saldığımız gazlar yüzünden sera etkisi giderek artıyor. Sadece yabancı bilim insanları değil, biz de grafikler yayınlıyoruz. iki bin on beşte yirmi dokuz ülkenin oy birliğiyle Uluslararası Enerji Ajansı İcra Direktörü pozisyonuna seçilen ve enerji konusunda dünyanın önde gelen otoritelerinden biri olan Fatih Birol'un geçenlerde paylaştığı şu grafiğe bir bakın. Enerjiye bağlı karbondioksit salınımları iki bin on yedide olduğu gibi iki bin on sekizde de artmaya devam edecek diyor. Görünen köy kılavuz istemiyor.
Winter is coming.
Hayır, hem kış hem de yaz birlikte geliyor, hem de en sarsıcı, en şiddetli bir biçimde. Çünkü her ne kadar kamuoyunda küresel ısınma olarak bilinse de bu olaylar aslında yerel düzeyde farklı farklı etkilere sebep olan küresel bir iklim değişikliği. Ve bizler gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi bakıyoruz. Tavşanı nereye bağlayacağımı merak ediyordunuz. İşte bu örnekte kullandım. Yeni yayınlanan bu raporun adı neden bir buçuk derece küresel ısınma biliyor musunuz? Çünkü şu anda ne yaparsak yapalım iki bin otuz yılında dünyanın ortalama sıcaklığı bir buçuk derece artmış olacak. Ve bu çok önemli bir eşik çizgisi. Üstelik birçoğumuz bunu göreceğiz. Daha önce hiç görülmeyen kasırgaları da, ani su baskınlarını da, öldürücü sıcak dalgalarını da yaşamaya devam edeceğiz. Artık buralardan geri dönüş yok. Maalesef atmosferdeki karbondioksiti geri almanın bir yolunu bulana kadar bu ısınmayı ancak durdurabiliriz. Geri alamayız. İşte bu rapor da diyor ki bundan geri dönemeyiz ama hani belki bir buçuk dereceye sabitleyebiliriz. Fakat bunu yapabilmek için de önümüzdeki on iki yıl boyunca atmosfere sardığı, saldığımız o zararlı gazları, sera etkisine yol açan gazları iki bin on yılındaki seviyenin yarısına düşürmemiz, iki bin elliye kadar da sıfıra indirmemiz gerekiyor. O zaman belki bir buçuk derecede sabitleyebiliriz. Tekrar hatırlatıyorum, bakın şu anda bile yani son yüz otuz sekiz yıldan beri en sıcak on sekiz yılın on yedisinin iki bin birden sonra yaşandığı günümüzde bile ortalama sıcaklık sadece bir derece artmıştı. İşte bir buçuk dereceye sabitleyebilmek için alınması gereken önlemler bunlar. Bu önlemler de alınmazsa muhtemelen içinde bulunduğumuz yüzyılın sonuna kadar varamadan ortalama sıcaklık artışı üç dereceyi de geçecek ve böylece biz küresel ısınma deyince aklımıza gelen o evsiz kutup ayıları vardı ya, işte onların yaşadığı kutuplardaki buzullar eriyecek. Zaten yükselmekte olan deniz seviyesi daha da yükselecek. Pek çok kent sular altında kalacak ve artık bizler de evsiz kalan kutup ayılarının değil de evsiz kalan yüz milyonlarca insanın görsellerini paylaşacağız.
Ya da bunu bile yapamayacağız çünkü o insanlardan biri olacağız. Aman bana ne diyorsunuz değil mi? Benim derdim bana yeter. Kısmen haklısınız. Bu konuda devletler düzeyinde politik adımlar atılması gerekiyor. Özellikle de dünyayı en çok kirleten Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi büyük kalabalık nüfuslu ülkelerin bir şeyler yapması, ama onlar da bir şeyler yapacağına geri adım atıyorlar. Bu durumda en azından bizlerin bireyler olarak inisiyatif kullanması gerekiyor. Çok basitmiş gibi görünebilir ama mesela evinizdeki altmış wattlık klasik standart bir ampul günde sekiz saat yakılırsa yılda yüz elli iki kilogram karbondioksit üretiyor. Bunun yerine led ampul kullanırsanız bu yirmi iki kilogram seviyesine iniyor. Günde sekiz saat değil de dört saat kullanırsanız on bir kilograma iniyor. Tek bir ampulü ve onun kullanım şeklini değiştirdiğinizde bile on beş kata varan tasarruf elde edebilmek mümkün. Fosil yakıtlı araçların kullanımını azaltarak, toplu taşıma araçlarını tercih ederek, imkan varsa elektrikli araba kullanarak bu daha da azaltılabilir. Keşke imkan olsa da her yere bisikletle gidebilsek. Hatta daha da iyisi yürüyerek.
Yürümek spor değildir. Bir ayağı diğerinin önüne atmak çocuk işidir. Yürüyenler karşılaştığında ne bir sıralama vardır ne de puanlama.
Yürümenin Felsefesi adlı bir kitabın sesli versiyonundan bir alıntı yaptım. Kitabı okuyan kişiyi tanıyabildiniz mi? Aynı zamanda bir YouTuber'da olan tiyatrocu İbrahim Selim. Yürümenin Felsefesi kitabı da bu videonun sponsoru olan Storytel uygulamasından seçtiğim bir kitaptı. Bu uygulama bir sesli kitap uygulaması. İçinde tiyatrocu ve ses sanatçılarının seslendirdiği binlerce kitap var ve bunlara her geçen gün yenileri ekleniyor. Tüm bu kitapları ilk on dört gün boyunca ücretsiz dinlemek istiyorsanız Storytel'i siz de deneyebilirsiniz. Çünkü global ısınmayı engelleme çabalarına destek olmak için yürümeyi, bisiklete binmeyi ya da toplu taşıma araçlarını kullanmayı düşünüyorsanız bu sırada yapılabilecek en güzel aktivitelerden birisi de kitapları dinlemek. Hem dünyanın küresel ısınma grafikleri hem de kendi kişisel hayat grafiklerimiz bir şeyleri işaret ediyor. Bu grafiklerin okları farlarını yakmış üzerimize üzerimize doğru geliyor. Bazı şeyler hızla değişiyor. Kovadaki su ısınıyor. Ve tüm bu değişimler içerisinde her birimizin kişisel olarak geri dönemeyeceği bir nokta var. Mesele o noktaya gelmeden önce hem de gözümüze ışık tutulmuşken bizlerin ne yaptığı.
How can I know where this life goes when I stumble with every step I take? Where do I go when I've lost hope? Can't save my.